Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Google sekmenin arkasına ha, resim nasıl koyacağız bunu göstereceğim. Arkadan gelen bir şey değilim. Şimdi arkadaşlar e, e, neyse arkadaşlar sesler gelebilir, üzgünüm. Şimdi ilk olarak Google'a giriyorsunuz. Bu planı biraz aldırmayın. Ben koydum. Şimdi ben kendime yeni bir sekme açtım. Çünkü ben kendime yaptım. Şimdi atıyorum size tamamen Google açılmıyor. Mesela Google'a tıkladığınızda Google gelir. Siz buraya resim koymak istiyorsunuz. Hemen buradaki üç noktaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Burada görünüm deyip tema diyorsunuz. Ondan sonra burada bir sürü tema var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Mesela e, Sonic. Burada Sonic'in bir sürü resmi var. Bir de mesela buradan Chrome, e, Chrome'a ekle diyorsunuz. Buradan bu gelirse uzantıya ekle. O neydi lan? Sonra böyle bir ekran gelecek. Bu ekranı çok aldırmayın. Buraya tıkladığınızda değişiklikleri koru, don ve arkadaşlar. Ve bu bir tek bununla sınırlı değil. İstediği, istediğiniz gibi. Mesela bende Minecraft var arkadaşlar. Size birazdan göstereyim böyle. Ee, bende mesela Minecraft var. Mehmet Yasin. Şunu da silerim. Kuş sesi, kuşlarım var ondan. Susun lan. Heh. Bakın arkadaşlar, bunlar niye aynı geldi? Bakın. La bu niye üç kere aynı geldi? Mesela. Oha. Bakın. Yeni sekme. Bakın böyle mesela. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz çok mutlu olurum arkadaşlar. Seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.